Evet arkadaşlar bakın. Rota kafe. Foto için uzaklaştım. Şimdi içine girip gezeceğiz. Bana bazı öneriler geldi annemin öğrencilerinden, babamın arkadaşlarından, annemin arkadaşlarından. Yavaş tanıtım istediler. Ben de yavaş tanıtım yapacağım. Yavaşça gidiyorum. Sallamamaya çalışıyorum. Kafe Ko. Konum Kon No otuz sekiz Anadolu Üniversitesi'nde. Size konumunu bırakırım. Size konumunu bırakırım. Bir de şu fotoyu çekelim. Bakın. Bir dakika. Bakın. Çektim. Neden bu böyle anlamadım ben. Heh, oldu. Bakın. Azıcık karanlık geliyor sanki. Bakın. Evet arkadaşlar. Böyle kalite işte. Al sana Anadolu'nun Miko kafesi. Al sana Anadolu kafe. Anla arkadaşlar size Anadolu kafe. Al sana Anadolu kafe. Burada benim fark etmediğim bir yer vardı. Bir dakika ışık. Heh, oldu. Bir dakika biraz daha açalım. Hadi ya. Heh, oldu arkadaşlar. Bakın burada kitaplık. Şu an telefonunuzu ters çevirebilirsiniz. Bakın. Kitaplık. Şimdi bir de şöyle yastıklarımız var. Böyle yastıklar var. Zemini beğendim. <laughs> Balkona çıkalım.
Bu arada merdivenler çok şık. Düş model. Böyle. Bakın. Evet, şurada da tuvaletler var. Orada saat, burada o. Şimdi dışarıya bakalım. Dışarısı iyi. İşte dışarıya buradan şöyle ittireceksiniz. Dışarıdan dışarıdan çıkarmak için şöyle yapacaksınız. Evet. Şuradan bir şöyle
İnsanları çekme oğlum. Bizi çekebilirsin.
Ama başkalarını çek.
Başkalarını çekme, bizi çek sadece.
dışarıda bir sürprizim var. Dışarıya çıkalım. Azıcık azaltalım. Güzel. Ve karşınıza ağaç büfe. Tüt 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 tüt. Bakın ağaç büfe. Şuradan çekeceğim. Evet. Bu videoyu mutlaka telefondan izleyin. Telefon daha kaliteli. Evet, W'da devam ediyoruz. Allah Ekber Allah. Doğuda matematikten dönüyorum. Şimdi yukarı çıkalım. Size anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hadi eyvallah ey kardeş. Bay bay.